Fellow Americans, moms, dads, husbands, wives, sons, daughters, friends.
Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden, Washington Post gazetesi için bir makale kaleme aldı. Ülkesinin Ukrayna ve İsrail'e desteğini yenileyen Biden, Hamas ve Rusya lideri Vladimir Putin'in aynı amaca hizmet ettiğini savundu.
Still, the U S and Russian relations.
Biden, Putin ve Hamas'ı komşu demokrasileri haritadan silmeye çalışmakla suçladı. Hamas'a karşı mücadelesinde İsrail'in yanında olduklarını tekrarladı. Biden, Hamas'ın yedi Ekim'deki baskınında otuz beşi Amerikalı bin iki yüz kişinin öldüğünü hatırlattı ve Holocaust'tan beri bu kadar çok Yahudinin öldüğü başka bir olay olmadı dedi.
أفعال حجارتنا لو أن أشاوس.
Biden makalesinde Gazze'deki sivil ölümlere de geniş bir yer ayırdı. Gazze'den gelen fotoğrafların acı verici olduğunu söyledi. Binlerce sivil öldü diyen Amerikan başkanı, aileler en kötüsü başlarına gelirse teşhis edilebilsin diye çocuklarının bedenlerine isimlerini yazmak zorunda kaldı dedi.
ما يضلش الا حجار.
Gazze'de sivillerin zorla yerinden edilmesine karşı olduğunu belirten Biden, kentin işgaline, toprakların bölünmesine ve blokaja itiraz ettiklerini vurguladı. İki devletli çözüm vurgusu yapan Biden, savaştan sonra Batı Şeria ve Gazze'nin tek bir yönetim altında birleşmesi gerektiğini söyledi.
It has surprised me. Tonight, we're seeing all over this nation, all cities and all parts of the country.